Sevgili gençler, protein sentezi sürecinde meydana gelen olayların en önemlisi de translasyon olayıdır. Yani okunma. Translasyon, mRNA'daki kodonlara göre polipeptit zincirinin sentezine denir. Olay sırasında mRNA, tRNA ve bazı enzimler görev alır. Sevgili arkadaşlar, polipeptit sentezinde amino asitleri tRNA'ya bağlamak için, yani amino asitleri aktifleştirmek için enzim kullanılır. Sevgili gençler, protein sentezinde ustabaşımız ribozomdur. İşsiz olduğu dönemlerde derbeder olan bu yapı, protein sentezi sırasında derlenir, toparlanır. Alt birimi ile üst birimi birleşir. Yani ribozom polipeptit sentezinin gerçekleştiği yerdir. İki alt birimden meydana gelir. Büyük alt birimde 3 bölge bulunur. Bu bölgelerden birinci bölge yani A bölgesi tRNA'nın bağlandığı ve kodon ile antikodonun eşlendiği yer, ikinci bölge yani P bölgesi polipeptitlerin uzadığı yer, üçüncü bölge yani E bölgesi tRNA'nın ribozomu terk ettiği yerdir. Sevgili arkadaşlar, protein sentezi sürecinde meydana gelen translasyon olayı başlama, uzama ve sonlanma olmak üzere 3 aşamada gerçekleşir. Translasyon başlama evresinde DNA tarafından sentezlenen mRNA ribozomun alt birimine bağlanır. mRNA'daki başlangıç kodonunun karşısına tRNA ile metiyonin aminoasidi getirilir. Kodon ile antikodon arasında zayıf hidrojen bağları kurulur. Bu olay sırasında mRNA'nın kodonundaki adenin nükleotidinin karşısına urasil nükleotidi, urasil nükleotidinin karşısına adenin nükleotidi, guanin nükleotidinin karşısına sitozin nükleotidi getirilir. Bunun sonucunda da ribozomun küçük alt birimi ile büyük alt birimi birleşir. Polipeptit sentezi gerçekleşir. Sevgili arkadaşlar, translasyonun uzama evresinde de mRNA ribozomun alt birimleri arasında kayar. tRNA taşıdığı amino asitle ribozomun ikinci bölgesine gelir. Boşta kalan birinci bölgeye de yeni tRNA'lar gelir. Tekrar kodon ile antikodon eşleşmesi olur. İkinci bölgede bulunan tRNA taşıdığı amino asidi birinci bölgedeki tRNA'nın taşıdığı amino asidin üzerine ekler. Amino asitler arasında peptit bağları oluşur. Bu olay sırasında rRNA enzim gibi görev yapar. Amino asidini bırakan tRNA ribozomun üçüncü bölgesine geçer ve buradan ribozomu terk eder. Bu süreç mRNA'daki şifrelerin tümü okununcaya kadar devam eder.
Sevgili öğrenciler, translasyon uzama evresi mRNA üzerindeki durdurucu kodon gelince biter. Durdurucu kodona sonlandırıcı protein bağlanır. Sonlandırıcı protein yani ayrılma faktörü tRNA ile polipeptit arasındaki bağı kopartır. Bunun sonucunda polipeptit zinciri ve mRNA ribozomdan ayrılır. Sentezlenen polipeptitler birincil yapıdadır. Daha sonra bu yapı katlanır, sekonder, tersiyer ve kuaterner yapıya dönüşür. Sevgili arkadaşlar, ribozomdan ayrılan mRNA da protein sentezi sonucunda parçalanır. Eğer aynı protein sentezlenecekse mRNA tekrar tekrar kullanılır. Sevgili arkadaşlar, polizom bir mRNA'ya birden fazla ribozomun tutunmasıyla oluşur. Polizom oluşumu sürecinde mRNA'nın ilk kısmı ribozomun üzerindeki hareketine bağlı olarak serbest kalır. Bunun sonucunda bu yapı başka bir ribozomun alt birimine bağlanır. Sevgili arkadaşlar, poliribozomda çok sayıda aynı çeşit polipeptidin sentezi gerçekleşir. Sevgili öğrenciler, o zaman protein sentezi ile ilgili ne gibi çıkarımlarda bulunabiliriz? Buna bakalım. Bir kere protein sentezinde amino asitler arasında peptit bağları oluşur ve peptit bağından su açığa çıkar. Bundan dolayı protein sentezinde peptit bağı kadar su oluşur. Kullanılan amino asitlerin sayısı mRNA'daki anlamlı kodon sayısı kadardır. Yani bitiş kodonların karşısına amino asit gelmez. Ve bütün mRNA'larda başlangıç kodonu AUG kodonudur. Bundan dolayı bütün polipeptitlerin yapısında AUG kodonunun şifrelediği metionin amino asidi kullanılır. Sevgili gençler, bir polipeptit zincirinde bulunan amino asit sayısı ilgili polipeptit sentezinde görev alan mRNA'daki kodon sayısının bir eksiğidir. mRNA da DNA'da bulunan genin bir zincirinden sentezlendiği için mRNA'daki nükleotit sayısı ilgili genin nükleotit sayısının yarısına eşittir. O zaman bir polipeptit zincirin sentezi sonucunda oluşan su miktarı bilinirse, örneğin oluşan su miktarı X olsun, ilgili polipeptitteki amino asit miktarı X artı 1'dir. İlgili polipeptiti sentezleyen mRNA'daki kodon miktarı da X artı 1 artı 1'dir. Çünkü stop kodonu amino asit ifade etmez. mRNA'da anlamlı kodon sayısı kadar amino asit tüketilir. İlgili mRNA'daki nükleotit sayısı da şudur. İlgili polipeptidi sentezleyen DNA'nın ilgili genindeki nükleotit sayısı da şudur.